Akay Atölyem'den herkese merhabalar. Gerçek Selanik örgüsü nasıl yapılır bunu anlatacağım bu videomda. İlk öncelikle şişime belli bir miktar ilmek alıyorum. İlk başladığımda kenarı düzgün olması için onu boşa alıyorum. İkinci ilmeğimi ise düz örgü olarak devam ediyorum. Üçüncü ilmeğimi ise ip şişimin üzerine alıp boşa geçiriyorum. Hiçbir işlem yapmadan. Böylelikle sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyorum. İlk sıramı ön kısmını bu şekilde yaptım. Şimdi ikinci ters kısmından size anlatacağım. Bu model çok basit bir model. Yeni başlayanlar için bile yapabileceği, atkı ve berelerde kullanabileceği bir model. Şişlerimi geri çevirdiğimde yine aynı şekilde ilk ilmeğimi boşa alıyorum ki kenar düzgün dursun diye. İkinci ilmeğimi ise üzerine ilmeğimi alıyorum, boşa geçiriyorum şişe. Üzerine aldığım ilmekleri ise düz örgü olarak devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi model kendiliğinden ön ve ters kısmının ne kadar kolay ve basit bir şekilde şekil aldığını göreceksiniz. Böylelikle istediğiniz miktarda yapabilirsiniz. Umarım bu anlatımı beğenmişsinizdir. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Yapacaklara şimdiden kolay gelsin.